Selamlar, sevgiler. Tam şurada kafamın üstünde duran yorumu da göreceğiniz gibi net arttıran taktiklerin ikinci konusu paragraf. Paragraf tüm öğrencilerin kanayan yarası. Yanlış yorumlama, dikkat hatası, yanlış okuma derken epey soru kaçıyor. Hatta öyle ki 2025 askeri okul sınavında Türkçe oldukça belirleyici oldu. Yığılmaya sebep oldu. Standart sapmaya girdi. Türkçeden yanlışları az olan daha düşük net yapmış olmasına rağmen sıralamada yukarıya geçti. Peki bu Türkçe lanetinden, Türkçe belasından nasıl kurtulup da yüksek netler yapacağız? Yaklaş, anlatıyorum. Öncelikle kanala abone ol ki bildirimleri açıp tercih döneminde mağdur olma. Birlikte daha güzel ve sağlıklı bir tercih yapalım. Çünkü ben tercih döneminde ortalama 200 öğrenciye tercih yapıyorum. Yaklaşık 7 yıldır aralıksız tercih yapıyorum. Sayısal ve eşit ağırlık olmak üzere derece öğrencileri yetiştiriyorum. Bu yüzden tercihlerde yalnız kalmamak için abone ol, bildirimleri de açmayı unutma. Peki paragrafta netlerimizi nasıl arttıracağız? Tamamen şöyle olacak. Öncelikle paragrafta netleri arttırmanın herkes farklı yollarından bahsediyor. 5 yol, 6 yol, 7 yol, 8 yol ama en önemli ve ilk yolu odaklanmak. Türkçe çözüyorken 40 soruyu bütünleşik çözecekmiş gibi odaklanmalı ve ona göre çalışmalısınız. Hatta Türkçe çözerken size sınavı kazandıracak en önemli araç olan süreyi verimli kullanmalısınız. O kadar verimli kullanmalısınız ki Türkçe çözerken 20. soruda sıkılmadan devamını getirebilmek adına. Bunun için odaklanmadan ya da odaklanmanın en önemli, en faydalı araçlarından bir tanesi de okumaktır. Günde en az 2 sayfa, 3 sayfa betimleyici anlatımı fazla olan roman okumaya başlayın. Şimdiden başlasanız bile sınava kadar oldukça faydasını görürsünüz. Bir diğeri de cümlede anlam, paragrafta yorum ya da sözcükte anlam sorularını nasıl daha sağlıklı yapabileceğiz? Öncelikle sözcükte anlam sorularını düzgün ve sağlıklı yapabilmek için kelime bilmeniz lazım. Kelime bilmek için de sözlük okumanız lazım. O kelimenin sözcükteki anlamını ve cümledeki anlamını bilmeden o cümledeki anlamı düzgün anlayıp da paragrafta, yorumda daha doğru ve sağlıklı yorumlar yapamazsınız. O yüzden atasözleri, deyimler ve normal Türkçe sözlük okumaya başlayın. Çok öyle kalın sözlüklere gerek yok. Var şu kadar şu kalınlıkta ince sözlükler var. Günlük hayatta kullanılan sık karşılaşılan kelimeler barındıran sözlükler. Onları alın. Hatta atasözleri, deyimler çok ucuz. Onu da alın. Günlük hayatınızda birbirinize aba altından sopa göstermek ne demek diye sorun, cevaplandırın. Atasözü, deyim bilmeden, kelime dağarcığınızı genişletmeden paragrafta fullemeyi beklemeyin. Bir diğeri de paragrafta yorum. Bazı taktikler var. Benim de kullandığım, öğrencilere de önerdiğim taktiklerden bir tanesi. Önce soruyu okuyun.
Soruyu okuduktan sonra soru ne diyorsa şıkta ve paragrafta onu arayın. Daha fazla detay bilgi aramayın. Bakın arkadaşlar, detay bilgi sizi hataya sürükler. Özellikle paragrafta sayısalcıların başarısı ortadadır. Ama eşit ağırlıkçılar genelde yoruma kaçar. Çok bildikleri için. Çok bilmeyeceksiniz. Paragraf ve şık sizden neyi istiyor? Bazen yanlış bilgiyi isteyebilirler. Olabilir. Paragrafın bütünlüğünü bozmuyorsa yanlış bilgisi o zaman yanlış bilgiyi koşturacaksınız. Örnek vereyim. Spinoza diye bir filozof var biliyorsunuz. O adam kendi kitaplarında ateist olmadığından bahseder, panteist olmadığından bahseder. Hatta Spinoza'nın mektupları vardır. Dost Yayınlarından çıkmıştı en son. O mektuplarda söyler, ben Hristiyanlığı kendine yakın görmüş olan bir felsefeciyim, bir filozofum der. Ama biz felsefe anlatırken onu panteist olarak anlatıyoruz. Anlatmak zorundayız, ÖSYM öyle soruyor. Sınıflandırma yaptığımızda felsefe tarihçilerimiz onu panteizme yakın görmüş. O zaman Spinoza panteisttir, bitti. Ben Spinoza panteizm sorularında yoruma kaçarsam fazla akademik bilgiden belki de hata yaparım ve soruyu yanlış çözerim. İş bu kadar basit. Yorumdan kaçmanın en doğru yolu önce soruyu okuyup sonrasında şıkları paragrafta aramak olacaktır. Bir de neden önce soruyu okuyun diyorum biliyor musunuz? Bazen öyle sorular geliyor ki paragrafı okumadan cevabını doğrudan yapabileceğiniz sorular bunlar. O yüzden önce her zaman soruyu okuyun. Soruyu okuduktan sonra belki de hiç paragrafı okumadan cevabı doğrudan biliyor olacaksınız. Bir diğeri de bazen turlama taktiği önemlidir. Ancak yine de optik doldururken en fazla 5 sorudan sonra işaretlemeye geçin ki kaydırma yapmayın. Soru soru işaretlemek en doğrusudur. Evet, süre kaybettirir ama en doğrusu budur. Soru soru işaretleyin. Fakat diyelim ki sayfa bitiminde işaretliyorsunuz. O zaman 4 soruda 5 soruda bir optiği işaretlemeye özen gösterin ve turlamayı kullanın. 20. 25. soruda sıkıldıysanız Türkçeden ve dikkatinizi dağıtmak istiyorsanız o zaman matematikte bazı yerleri çözüp geri dönebilirsiniz. Ancak bunu ben önermiyorum. 40 soruda yani benim öğrencilerim, benimle birlikte çalışan öğrenciler turlamayı çok kullanmazlar. Çünkü turlama kaydırmaya, hata yapmaya sebep olabilir, dikkat dağınıklığına sebep olabilir. Önce ben Türkçeyi bitirin tamamen derim ama çok sıkılıyorsanız ve sınava 3 ay kaldığını da düşünüyorsak o zaman 20-25 paragraf sorusundan sonra bunu yapabiliriz. Şu da bir yöntem. Dil bilgisinden başlayıp son sorulardan başlamak gibi bir şey oluyor. Hayır, öyle bir şey yok çünkü kitapçık şansı sınavda değişecek. Yani belki de senin kitapçığında paragraflar sonda yer alacak. O zaman sondan başlamanın bir anlamı kalmayacak. Bu matematik değil ki. Ondan dolayı sen en baştan en sona 40 soruyu kaç dakikada bitireceğini belirle.
Ve ona göre kendini geliştirmeye çalış. Paragraf netlerini arttırmanın en doğru yolu özellikle son 3 ay kala, özellikle son 3 ayda Nisan, Mayıs, Haziran'da netleri hızlıca arttırmanın en doğru yolu nedir biliyor musun? Bol bol branş denemesi çözmek. Paragraf kitabı değil, paragraf denemesi değil, bol bol branş denemesi çözmek ve süre çalışmaktır. Bu dediklerimi unutma, bir kenara not al. Net arttıran taktiklerle karşında olacağım sınava kadar. Hoşça kal.